<laughs> Günaydın.
Herkese günaydın.
Mersin'deyiz.
Hazırlandık, denize doğru çıkacağız.
<laughs> Evet, Erdemli sahil, sahildeyiz. Belediye halk plajı burası.
Dün ufak çaplı bir böyle keşif yaptık, yürüdük ettik ama şimdi bir denizini de keşfedeceğiz.
Evet, hadi.
Güzelce bakalım.
O zaman hep beraber bir deniz yapalım.
Hadi. Kontroller tamam.
Hadi bakalım. Burada her yerde sahil boyunda karavan park etmek yasaktır, karavan konaklamak yasaktır diye tabelalar var.
Biz de o yüzden karşı tarafa koyduk.
Evet, ama bizimki zaten minik olduğu için bir de sezon tam açılmadı tabii, Mayıs ayındayız gel.
Dün buralar nasıl kalabalık, nasıl kalabalık her yer.
Anlamadım, bir daha söyle.
Dün buralar nasıl kalabalık? Pazar günü biz akşam saat dört beş gibi geldik buraya.
Ha evet, çok kalabalık.
Her yer kalabalık, her ağacın altında insanlar ve çok güzeldi. Yani halkın bu kadar rahat sahili kullandığı, piknik tarzı şeyler yapabildiği yerlerin olmasına ben bayılıyorum.
Birazdan şu ağacın altında kahvaltı yapma.
Aynısını ben de düşünüyorum. Kahvaltı değil mi?
Evet. Akşam deniz biraz soğuktu.
Dün bir battı çıktı yaptık. Sonra duş aldık. Bizi bir üşüme tuttu. Polarları çektik oturduk. Herkes böyle o saatlerde denize giriyorlar. Biz kahve yapıyoruz ısınalım diye. Çok üşüdük. Ama bugün öyle olacağını tahmin etmiyoruz. Dün yol yorgunluğuyla öyle olduk.
Evet, arabada çok sıcak olduğu için arabanın sıcaklığıyla insan yanıyor.
Hemen de kendimizi denize atmak istedik. Aslında orada biraz ara verip denize girseydik böyle olmazdık sıcağıyla.
Evet, hemen şurada duş var zaten. İleride de duş var. Soyunma kabinleri falan var.
Evet, iki üç noktada duşlar da var. O da çok iyi oluyor.
<laughs> Deniz çok güzel.
Yüzdük, çıktık, duşlarımızı da aldık.
Biraz soğuk ama.
Evet, şimdi biraz ısınıp sonra kahvaltı hazırlığına başlayacağız.
Evet. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Sabah erken olması da çok güzel.
Hak ettik. Kimse yok.
Kimsecikler yok. Bomboş.
Şu an bu koyu sahili kendimize kapattık.
Şurada biraz insanlar var kenarda.
Çok güzel be.
Gayet güzel. O zaman biraz, evet, bu, bu mevsim çok huzurlu.
Daha sezon olmaması çok güzel. Evet.
Biraz güneşlenelim. Oradan kısa bir yürüyüş, kahvaltı. Geliyor gönlümün efendisi.
Nasıl yerimiz?
Mükemmel. Çok güzel.
Yumurta biraz değişik gözüküyor.
Yumurtamız da bugün enfes.
<laughs> Olsun.
Çünkü spesiyel.
Ne varsa koyduk içine. Ağaç altı çok güzel ama çok serin değil mi?
Çok güzel. Vallahi.
Sabah güneşlendik biraz.
Oh. Keyfimiz olsun şimdi de be.
Evet. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hah. Tuttun mu?
Tuttum.
<laughs> Soğumuş mu?
Buz gibi.
Güzel.
Ya çok güzel. Ben de diyordum ki bir şeyler mi isteseydim?
<laughs> Evet, aklıma geldi. Sodamız vardı. Maden suyumuz. Ve bisküvimiz.
Bisküvimiz de var.
Hava biraz rüzgarlı. Denize girip gitmemekte tereddüt ettik. Biz de kenarda keyif yapıyoruz. Evet, öğlenden sonra deniz keyfini de yaptık. Şimdi de akşam yürüyüşü yapalım. Buraya bir karavancı arkadaş daha gelmiş. Muhtemelen bugün bizi kaldırırlar. <laughs> Birkaç tane karavan olunca göze batıyor.
Bu ağaçların ne ağacı olduğunu dün öğrendim ben. Çok şaşırdım. Bakalım bilen arkadaşlarımız var mı? Bunlar orkide ağacıymış.
Güzel güzel çiçekleri var. Şimdi güneş tersten geliyor. Çiçekleri gözükmüyor ama çok güzel ağaçlar. Genel olarak zaten bu yol falan çok güzel. Yürüyüş yolu.
Evet, hani şurası görünmüyor ama güneşten.
Evet.
Çiçekler o kadar güzel ki ben dedim aynen eflatun.
Eflatun mu ne renk o? Eflatun gibi falan.
Dedim ki ya bunlar bir şeye benziyor. <laughs> Sonra baktık orkide ağacıymış. Çok şaşırdım.
Evet, gayet güzeller.
Çok güzeller.
Sahil yürüme yolu boyunca böyle çocuk alanları da var. Minik çocuğu olanlar.
Getirip çocuğunuzu getirebiliyorsunuz. Sonra evcil hayvanınız varsa onu da getiriyorsunuz.
Ha, evet. Şurada bir yerde küçük bir köpek parkı vardı.
Şu ileride de Pati Park var.
Orada
Ve şu an orada bir tane minik var. Köpek içeride.
var mı?
Hı hı. Çıkıyorlar ama herhalde ya da dolanıyorlar.
Yani,
İki tane köpüşle oradalar.
evet.
Şeydekinden daha çok var. Konyaaltı'nda da var ya böyle.
Evet, köpek parkı var Konya.
Burada sanki ve bunların hepsi geri dönüşümle yapılmış.
Şey mi? Köpek parkındakiler mi?
Hı hı. Evet, Pati Park'takiler. Bak bunların da, bu ağaçların da hiç yaprakları yok.
Evet.
Çiçekleri var.
Böyle kamelya masa tarzı şeyler de var aralarda. Gelip orada pikniğinizi yapabilirsiniz.
Yapabilirsiniz ama mangal yapmak yok.
Yok, mangal yasak. Yürüdük geldik ama bu ne hal? Polarları giymişsin.
Ya hava soğuyor.
<laughs> Akşam olunca soğuyor diyeceğim ama şimdi şöyle bir çeviriyorum hemen kamerayı. Bakar mısın? İnsanlar denizde yüzüyor. Daha doğrusu şey mi?
Ya.
Gençler mi diyelim?
Şimdi şey söyleyeceğim. Yaşlandığınızı nasıl anlıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Bir, deniz kenarındaysanız akşam üzeri, yani böyle saat beşten sonra falan üzerinize bir ceket alıyor musunuz? Uzun mu giyiniyorsunuz? Bir ona bakacaksınız. İki, uyku saatiniz on ikinin öncesine mi geliyor uyumak için onlara? Bunlar yaşlılık emaresi ve ben her ikisini de yapıyorum.
Evet, bizde her ikisi de var. Akşam oldu mu üşüyoruz. Ve akşam onda uykumuz geliyor, yatıyoruz.
Erkenden yatıyoruz. Karavanda otururken bir akşam dışarı çıkıp hafif bir yürüyüş yapalım dedik. Hava biraz rüzgarlı ama ay bizi bizden aldı. Ve bu geceki ay süt dolunayı. Süt dolunayı neden deniyormuş? Çünkü bereketin başlayacağı anlamına geliyormuş ve Mayıs ayındaki son dolunay.
Hmm.
Bakalım tüm dünyaya bereket getirsin. Ne diyelim?
Güzel. <laughs> Akşam da ayrı bir güzel değil mi?
Evet. Ya ağaçlar çok güzel. Yürüme yolu çok güzel. Zaten deniz çok güzel.
Evet.
Mükemmel. Deniz olan şehirlere bence ayrı bir önem verilmeli.
<laughs> Ayrı bir yıldız verilmeli. Beş yıldızlı mesela.
Yani. Çünkü bence huzuru getiren şey su.
Ama işte bazı insanlar da deniz sevmiyor. Daha çok orman, dağ falan seviyor.
Hayır hayır işte ama bak hani orada da var. Mesela orada da bir su.
E tabii orada da bir ırmak, bir göl olsa daha güzel oluyor.
Heh. Yani su insana bence huzur veren en önemli şey.
Sadece yüzmek değil de yani o suyun verdiği huzur.
Bak yine orada da aslında suyu arıyorlar. O ağaçların arasına hamak koyup gökyüzüne bakıyorlar. Gökyüzü de mavi.
Doğru.
Ya da çadırdan gökyüzüne bakıyorlar. Bence veriyor.
Mavi insana huzur veriyor. Evet.